Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na ne söylemek istersiniz?
Eğitim daha güzelleşsin.
Buradan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ne söylemek istersiniz?
Söylemek istemiyorum. Boş ver.
Yani bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Teşekkür ederim.
Ya şimdi ben bir laf etmeyeyim burada. Laf etsem herhalde sonum kötü olur. O yüzden bu konulara karşı uzağım ben.
Ben de bir şey söylemek istemiyorum.
Bir şey diyemiyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'a ne demek istersiniz?
Ellerinden öpüyoruz. Ne diyelim abla, şimdi içeri mi alsınlar bizi?
Hiçbir şey demek istemem. Siyasete hiçbir şekilde karışmak istemiyorum.
Ona bir şey söylemeyeyim. <laughs> Başımı yakmayın.
Recep Tayyip Erdoğan'a ne demek istersiniz?
Yani bilmiyorum, şu ana kadar yaptıkları çok güzel şeyler var aslında. Teşekkür ediyoruz onlar için. Ama daha iyi şeyler yapılabilir Türk halkı için bence.
Yok söylemeyin, beni hapse atar. <laughs> Aynen öyle. Var ya, yurt dışına gideceğim artık gidemem <laughs> söylersem.
Recep Tayyip Erdoğan'a ne demek istersiniz?
Başkanım, sizi çok seviyoruz. Ülkemiz konusunda güzel kararlar vermenize devam etmenizi de-
İçeri alın, içeri alınmayayım.
Mesela ne olsun istersiniz?
Torunlarına baksın artık. Bize çok baktı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ee, başarılarının devamını dileriz. Memleket iyi günler görecek. En, en kötü geride kaldı.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a ne söylemek istersiniz bir genç olarak?
Yaşlardan daha çok, gençlere daha çok özen göstermesini istiyorum. Onlar en azından on iki bin beş yüz maaş alıyor. Gençlere herhangi bir yardım yok. Yani öğrenciler ne yapsın?
Buradan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir genç olarak ne söylemek istersin? Seni dinlese.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kendisini çok seviyorum.
Sizin var mı?
Yok, teşekkür. Yok, ne yazık ki eklemek istediğimiz bir şey yok.
Şu anki olduğum konumdan dolayı buna bir cevap veremem ama başka bir soruya cevap verebilirim.
Allah onu alsın ya. Vallahi bunu yayınlayın.
Yani söylenecek pek bir şey yok.
Cumhurbaşkanımıza ne söylemek istersin bir genç olarak?
Yolun sonundayız. Pek diyecek bir şey yok aslında.
Başaracağına inanıyor musun?
Allah'ın izniyle evet. Başaracağız. Başaramazsak olmaz ki.
Ben ben ben, ben Sayın Erdoğan'a şunu diyorum. Emeklilerin hakkını versin. Bu kadar zamlar oluyorsa bu zamlar da tesadüf değildir. Petrole zam geldiği zaman, dövize zam geldiği zaman iğneden ipliğe kadar her şeye zam geliyor. Onun için insanlarımız, arkadaşlarımız, vatandaşlarımız inim inim inliyor bu zamlardan dolayı. Beli kırıldı, bitti, bitmiş bu insanlar. Onun için mümkünse o bizi yönetenler çok şeyli olsunlar, duyarlı olsunlar.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.